Zaten son birkaç aydır da böyle bir anksiyetem vardı bu deprem hususunda falan. O anksiyetem birazcık kalktı. Veya ölmesi, bir fayın ölmesi mümkün mü yani ikili? Evet mümkün. Yani şimdi bu çok kritik bir bilgi. Niye biliyor musunuz? Bir depremi yaşarken, tecrübe ederken bütün bu anlattıklarım İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yayınladığı o haritada. Merhaba arkadaşlar. Öncelikle İstanbul ve çevresinde oturup 23 Nisan depremini hisseden, etkilenen arkadaşlara geçmiş olsun dileklerimi sunarak başlamak istiyorum. Bu deprem ülkemizin bir deprem ülkesi olduğu hakikatini maalesef bize tekrar hatırlattı. Ve bu bağlamda da işte işin uzmanları arasında medyada büyük tartışmalar dönüyor. Ben bu tartışmalara girmeden kendi uzmanlığım çerçevesinde bu konudaki farkındalığa katkı sağlayabilmek adına birkaç kelam etmek için bu videoyu çekiyorum. Esasında iki video planlıyorum. Bu birinci videoda işin fiziksel arka planı ve fiziksel prensiplerinden bahsedeceğim size. İkinci videoda da bunlar benim nasıl işime yarayacak, biraz bilim okuyuculuğu anlamında size nasıl katkıda bulunabilir, onunla bağlamak istiyorum. O ikinci videoda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hazırladığı çok güzel kitapçıklar var arkadaşlar. Bütün ilçeler için 2020 yılında kendi evinizin risk durumunu oradan tespit edebileceğiniz bilgiler bunlar. Ve o bilgileri nasıl okumanız gerektiği konusunda dediğim gibi ikinci bir video hazırlayacağım. Ama o videoya hazırlık anlamında biraz işin temelinde yatan fiziksel prensipleri bilmemiz gerekiyor. Burada birazcık şeyden de bahsedeceğim tabii. Yani kendi uzmanlığımla örtüşen kısımlardan da bahsedeceğim. O zaman lafı uzatmadan başlayalım. Şimdi bir kere her şeyden önce depremin kökeni de artık hepimiz öğrendik değil mi? Fay hattı dediğimiz şey. Bu fay hattı dediğimiz şey arkadaşlar esasında fizikte bir arayüz dediğimiz bir konu. Arayüz demek yani iki tane yüzeyin birbirine temas ettiği kısımlar. Bu yüzeyler burada bizim işte diyelim ki tektonik levhalarımız olabilir. Bu tektonik levhalar dünya yüzeyini kaplayan, tek bir parçadan ibaret olmayan birkaç böyle parçalı olan levhalar. Bu levhaların üzerinde yaşıyoruz. Ülkeler, kıtalar falan bu levhaların üzerinde duruyor. Okyanuslar da bu levhaların üzerinde duruyor. Ve bunlar dünyanın içindeki nasıl söyleyeyim o erimiş kayanın hareketinden dolayı, çünkü dünyanın içi çok sıcak, yukarıya doğru soğuk, sıcak ısınıyor kaya, ondan sonra yukarı doğru çıkıyor. Böyle bir sirkülasyon var. Konveksiyon akımları dediğimiz bir durum var dünyanın içerisinde. O konveksiyon akımlarından, dünyanın dönüşünden, efendim manyetik etkilerden, şuradan buradan bir sürü şeyden etkilenerek hareket ediyorlar birbirlerine göre. Bu hareket esnasında birbirlerine sürtünüyorlar. Ama bu sürtünme, biz şimdi sürtünme deyince tamam işte böyle yumuşak yumuşak gayet güzel sürtünsün. Böyle olmuyor. Böyle olmuyor. Bunu şeyden anlayabiliriz. Küçük bir model üzerinden anlayabiliriz. Çok meşhur bir kitap var. Bu şuraya koyacağım. Yazarını da şimdi aklımda unuttum ama Earth diye böyle 1000 sayfalık bir kitap. O kitapta yazar Depremin fiziğini şöyle bir model ile anlatıyor bize. Bir yüzeyiniz olsun. Bunun üzerinde de bir tane kütleniz olsun. Ve ben buraya bir tane yay koymuş olayım. Ve bu yayın ucunu sabit hızla, ben bunu sabit hızla, ben ayarlıyorum bu hızı, yavaş yavaş çekiyorum. Bunu bir kıtanın hareketi olarak falan da düşünebilirsiniz. Ben bunu çekiyorum, çekiyorum. Artık bunun üzerindeki kuvvet giderek artıyor. Henüz hareket etmiyor. Çünkü iki yüzey arasındaki sürtünme arkadaşlar iki tür karakteristiğe sahiptir. Bir statik sürtünme dediğimiz bir rejim vardır. Bir de kinetik sürtünme dediğimiz bir rejim vardır. Şöyle düşünelim. Ben buradan kuvveti uygulamaya başladığım anda bu kuvvet giderek artıyor. Ona karşılık bunu tutan kuvvet de artıyor. Buna da sürtünme kuvveti diyoruz. Bir yere kadar artabiliyor. Bunun bir maksimum değeri var. Buraya Fs max diyebilirsiniz mesela. O Fs max'ın değeri aradaki işte sürtünme katsayısı dediğimiz o yüzeylerin pürüzlülüğü, mürüzlülüğü, birbirine girintisi, çıkıntısıyla alakalı bir değer. Şöyle yazalım onu da. Fs max. İki yüzeyi birbirine basan kuvvet bu. Buna N diyelim. Bir de statik sürtünme katsayısı dediğimiz bir katsayı ile belirleniyor. Size çok enteresan bir şey söyleyeyim mi? Bu statik sürtünme katsayısını veren ilk prensiplerden bulabileceğimiz hiçbir metot yok. Bu çok enteresan bir şey. Ve böyle hesaplamalı fizikçiler, teorik fiziklerin de gıcık eden şeylerden bir tanesi. Çok basit bir kural. Ancak şunu, yani bana atıyorum alüminyumla demiri verdin diyelim. İkisi arasındaki sürtünme katsayısını hesapla. Belli bir pürüzlülük değeri var diyelim. Onu hesaplayabileceğimiz hiçbir teorik çerçeve yok. Bu niye önemli? Bunu buraya geleceğim birazdan. Her neyse bu statik sürtünmenin max kritik maksimum değerini geçtikten sonra artık o şeyler birbirlerine pürüzler kırılmaya başlıyor ve bu yüzey hareket etmeye başlıyor. O zaman bu aşağı doğru düşüyor ve bundan sonra kinetik sürtünme dediğimiz artık cismin kayması söz konusu. Şuna da F kinetik diyoruz. F kinetiğin sabit bir değeri var. O da N eşittir mu K olarak yazabiliyoruz. Mu K da kinetik sürtünme katsayısı ve buradan görebileceğiniz gibi mu S her zaman mu K'dan daha büyük bir değer alıyor. Şimdi burada şunu tırtıklı çizmemin sebebi bu hareketi yaparken, bu sürtünmeyi yaparken tutma kayma dediğimiz bir davranış var. Yani çok da böyle şey yürümüyor bu. Yürüme esnasında nasıl söyleyeyim? Düzgün bir şekilde akmıyor. Şu hareket yapıyor. Tıt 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 tıt, dur kalk dur kalk dur kalk hareketini yapıyor. Bu karakteristik, şimdi benim araştırma grubum yaklaşık 3-4 yıldır nano ölçekte sürtünme üzerinde çalışıyor.
Bu konuya odaklanmış durumdayız. Makro ölçekte, yani ilk normal bildiğimiz bizim yaşadığımız ölçekteki cisimler arasında da var. Nano ölçekte de var ve görüyoruz ki mega ölçekte, yani bu tektonik plakaların hareketinde de var. Bu kadar geniş ölçekte gördüğünüz aynı fenomenler fizikte genelde böyle şeyler görüyorsanız bunlara ölçek bağımsız fenomenler diyoruz. Yani scale independence dediğimiz bir kavram var, ölçek bağımsız. Böyle fenomenler genelde böyle kritik fenomen dediğimiz, kritik fenomen bir teknik terim burada, durumlarda ortaya çıkıyor ve maalesef onların öngörülebilirliği pek mümkün olmuyor. İşte o sebepten dolayı muhtemelen bu mu S, mu K, bu benim spekülasyonum bu arada. Mu S ve mu K'yı verebilecek bir temel teoremizin olmamasını ben bu sebebe bağlıyorum. Bunu son birkaç yılda gittiğim yabancı konferanslarda yabancı meslektaşlarımla da paylaştım. Çok beğenen oldu, şaşıran oldu falan. Yani hani en küçük ölçekten en büyük ölçeğe bu iki arayüzün birbirine sürtünme probleminin çok ortak özellikleri var. Dolayısıyla bir ölçekte edindiğiniz bilgilerin diğer ölçeğe taşınabilmesi söz konusu. Yani benim hayallerimden bir tanesi bu araştırma şeyimde, yönümde. Biraz hani daha önce konuşmuştuk, belki sürtünmeden konuşuruz falan diye. Bu bağlamda hem de birazcık bunun üzerinde konuşmuş oluyoruz. Burada hazır bu modeli yapmışken bir şey daha söyleyeyim size bu arada. Şimdi fay hattı söz konusu olduğunda böyle bir yayla çekmiyorsunuz tabii ki de bunu ittiren şey ne oluyor? Böyle bir kuvvet oluyor değil mi? Bu levhanın bu yöne doğru basması oluyor. O basmadan dolayı işte kaymalar gerçekleşiyor. Şöyle enteresan bir durum söz konusu. Bunu size bir çalışma sorusu olarak bırakıyorum. Eğer buraya uyguladığınız kuvvetin açısını daha dik uygulamaya başlarsanız, belli bir açının üzerine çıkarsanız, ne kadar basarsanız basın, hangi kuvvetle basarsanız basın, bu kayma artık gerçekleşmiyor. İkisi birbirine kilitlenmiş oluyor. Bu işte birazcık hani fay kilitlenmesi dedikleri veya ölmesi, bir fayın ölmesi mümkün mü yani ikili? Evet mümkün. Yani o levhalar birbirine böyle sürtünmez, daha dik basmaya başlarlarsa o zaman arada bir kilitlenme oluyor ve model olarak yine böyle basit bir model üzerinden de bunu anlamak mümkün olabiliyor. Peki biraz depremin kendisine gelelim o zaman. Bu kaymalar gerçekleştiği zaman işte bu tutma kayma şeyini görüyorsunuz diyelim. Yani buradaki mesela dediğim gibi zaman ölçeği çok küçük makro ölçekte ama mega ölçeğe geldiğinizde yüzyıllar sürüyor bu tutma kayma hareketleri. Orada şeyi konusuna çok girmiyorum. Yani ona statik sürtünme mi, kinetik sürtünme mi olarak modelleme meselesi önemli bir mesele bence. Ama oraya o mevzuya girmeyeceğim. Bu olduğu zaman, yani bu kayma hareketi gerçekleştiği zaman iki yüzey arasında Sismik dalga dediğimiz bir dalga türü ortaya çıkıyor. Bu sismik dalga dediğimiz şey esasında katıda buraya vurdu. Mesela burada bir sismik dalga yarattı mesela. Bu ses dalgası esasında katının içerisinde ilerleyen bir ses dalgası. Diyelim ki bu sizin dünyanızın yüzeyi. Bu da o üst tabakada işte olan bu ne derler katı olan tabaka. Bunun altında depremler olmuyor. Bu katılarda ancak olabiliyor. Çünkü bunun altı sıvımtırak bir tabaka olduğundan dolayı o kendi üzerinde yumuşak bir şekilde gayet güzel kayabiliyor. O sert durma kayma hareketi dediğim gibi bu şeyler arasında fay hatlarında ancak olabilen bir şey. Ve böyle bir şey burada gerçekleştiği zaman bu bir dalga olarak yayılıyor. Bunun o çarpışmaları bir ses dalgası olarak şeyin içerisinde, katının içerisinde yayılmaya başlıyor. Şimdi böyle bir şey dalga söz konusuysa diyelim ortamınız böyle sizin. Böyle bir ortamınız var. Ve dalganızın bu yönde ilerlemesini istiyorsunuz. Eğer katılar söz konusuysa bu iki türlü gerçekleşebilir. Bir tanesi şu yönde sıkışma yaparak ilerleyebilirler. Buna boyuna dalgalar diyoruz. Deprem söz konusu olduğunda buna P dalgaları ismi veriliyor arkadaşlar. Bir de şu hareketi yapabilir. Yani şu şekilde titreyebilir bunlar. Buna da enine dalgalar diyoruz. Deprem söz konusu olduğunda da buna S dalgası diyoruz arkadaşlar. P dalgasının yani boyuna olan dalganın elbette ki bir tane polarizasyon diye bir şey söz konusu değil orada. Ancak S dalgalarında bu yöne titreşim olabilir ve bu yöne titreşim olabilir. Dolayısıyla bir polarizasyon durumunu da işin içine katmak gerekiyor. Her zaman bir dalga, bir ortamda yayılan dalgalarda bu boyuna olan dalgalar daha hızlı ilerlerler. Şimdi bu çok kritik bir bilgi. Niye biliyor musunuz? Bir depremi yaşarken, tecrübe ederken bu bir tür erken uyarı mekanizması da size söylüyor. Şöyle ki, bu P dalgalarının hızı arkadaşlar, buradan size bir doğrudan ulaşan dalga var. Bir de onun peşinden takip eden S dalgaları söz konusu, tamam mı? O P dalgalarının hızı yaklaşık olarak 5,5 kilometre. Buraya yazdığım X şu mesafeyi kastediyorum. Yani burada olduğu deprem, siz de buradasınız. Burada size ulaşma zamanını yazdım buraya, tamam mı? X'i hıza bölersem kilometre cinsinden yazıyorum X'i. Bunda kilometre bölü saniye cinsinden birimi var. O dalganın P dalgasının size ulaşma hızını yazıyorum. S dalgası daha geç geleceğinden dolayı daha uzun sürüyor onun ulaşması. Dolayısıyla onu başa yazacağım. Onların da hızı yaklaşık olarak 3 kilometre bölü saniye gibi bir şey. Bu rakamları şeyden baktığım kadar hatırlıyorum. Yani siz daha exact kesin rakamlara bakıp şey yapabilirsiniz. Bu arada bu hızlar derinliğe göre de değişiyor. Yani bu dünyanın derinliğine indiğiniz zaman daha fazla sıkışıyor ortam. Daha sıkı ortamlarda dalga daha hızlı ilerler ki bu noktaya şimdi birazdan geliyoruz. İkisi arasında bir zaman farkı diyorum. Delta T diyelim belki oraya. T değil de delta T diyelim. Burada paydaları eşitlerseniz basit bir lise matematiğiyle ne oluyor? 5,5'tan 3 çıkarsa 4, 5, 2,5 x yukarısı. Aşağısı 3 çarpı 5,5 T. Virgülleri yürüttüm. 5'e böldüm. Burası 5 oldu. Burası 11 oldu. 33. 33 bölü 5 karşı tarafa attım. 33 bölü 5 ne olur? 6.6 olur değil mi? X eşittir 6.6 T gibi bir durum söz konusu. Yani bir P dalgası bana geliyor. Şu süreden bahsediyorum. Bunu zaman ekseninde çiziyorum. Ondan sonra S dalgaları bana gelmeye başlıyor. Ondan sonra da depremin yüzeye olan etkisi var. O yüzeyde dalgalanan esas büyük dalgalar, yüzey dalgaları bana doğru gelmeye başlıyor. Şu kısım arkadaşlar, bu erken kısım en azından bir erken uyarı sistemi gibi. Yani siz depreme yakalandığınızda bunu hissettiğiniz anda size atıyorum hayat üçgeniniz oluşturmuşsanız evde bir deprem çantanız, hayat üçgeniniz, onun yanına gidebilecek kadar zaman kazandırabiliyor. Bu çok spesifik olarak ben bunu şeyde yaşadım. Mesela bu son depremde kaç saniye sürdü herhalde 14 saniye falan sürdü. Deprem olduğunu anladım. Zaten son birkaç aydır da böyle bir anksiyetem vardı bu deprem hususunda falan. O anksiyetem birazcık kalktı. Ondan sonra şeyden, bu ikinci videoda konuşacağım konuyu size anlatacağım. Oraya gireriz. Yani kendi evimin zeminini falan analiz ettim, etüt ettim falan. Oradan sonra o anksiyetem birazcık düştü ama neyse. Yani farkındalığım biraz yüksekti. O depremi hisseder hissetmez ayağa kalktım. Kızımın odasına doğru koştum. İşte yaklaşık 5-6 saniye geçti o esnada. Ondan sonra esas büyük sarsıntıyı hissetmeye başladık. O dedim ki bu az buz bir deprem değil yani. Hani P dalgası dahi hissediliyorsa böyle depremin büyük olduğunu ve ondan sonra ikisi arasında geçen farktan hemen şeyi de hesapladım. Yani yaklaşık 6 saniye geçtiyse işte ne 6-7 diyelim buna, 40-50 kilometre uzaklıkta bir yerde gerçekleşti bana bu deprem ve ben böyle hissettiysem hatta büyüklüğünü de tahmin etmeniz mümkün. Ya bunu tabii ki insan sezgileri değil, böyle bir cihazla ölçtüğünüz zaman çok kesin olarak bu sismograflar sismometreler işte neyse diyorlarsa o cihaza, şu aradaki farktan ne kadar uzakta olduğunu anlıyor depremin. Büyüklüğünden de yani genliğinden de büyüklüğünü kestirmek mümkün olabiliyor. Ne kadar uzakta olduğunu anlamak tabii ki şey olarak tam lokasyonunu bilmek açısından yeterli değil. Yani sizin diyelim ki istasyonunuz burada. Bana diyorsun ki 10 kilometre uzaklıkta, tamam böyle bir çember çizdin. Bu çember üzerinde her yerde olabilir değil mi? Yani nereden geldiğini bilmiyorum dalganın. Başka bir istasyon da aynı ölçümü yapıyor. O da böyle bir çember çiziyor. Ha diyorsunuz ki ya burada ya burada. Üçüncü bir istasyonda yaptığı zaman buna üçgenleme diyoruz. Üçüncü bir çember çizdiğiniz zaman ha diyorsunuz ki merkez üssü burada. İşte dalgaların genliğine bakarak da ben bu mesafeden bu genlikte hissediyorsam büyüklüğü ne olabilir falan filan diye tahmin edebiliyorlar.
Şimdi tamam, bu dalga meselesi böyle. Ve bu dediğim gibi hayat kurtarabilecek derecede bir bilgidir. Yani hani bu sayısal olarak da bunu popüler medyada en azından rapor eden görmedim. Burada paylaşmış olayım sizle. Şimdi dalganın bu zemin meselesine gelelim birazcık. Arkadaşlar dalga bir ortamda yayılırken diyelim ki böyle bir ortamınız var. Yine lise fiziğinden bakın, basit örnekler veriyorum. Ondan sonra ortamınız değişiyor. Başka bir ortama geçiyorsunuz. Genelde dalgaların hızı ortamın ne kadar işte tırnak içinde sert olduğuyla orantılı. Ne kadar sertse ortam, dalga o kadar hızlı ilerliyor o ortamdan. Sert bir ortamdan yumuşak bir ortama geçtiğimizi düşünelim. Şu da dalgamızın genliği olarak değerlendirelim. Böyle yumuşak bir ortama geçtiğiniz zaman bu dalga burayı bir kısmı işte bunun geri sekecektir falan. Öyle bir fiziği var. Orası önemli değil. Bu ortamda bu dalganın genliğinin yükseldiğini görüyorsunuz. Yani ortamınız, zemininiz eğer yumuşuyorsa zaten işte güçlü gelen bir deprem dalgasını daha da güçlendirmesi söz konusu. Bu çok kritik bir şey, çok önemli bir şey ve çok tehlikeli bir şey. Niye? Çünkü sizin burada bir binanız var ve o binanız sallanmaya başladı. Siz salınım formülü yazalım mesela binayla alakalı. İşte salındığı yöne x dedim mesela. Salınım genliğine a diyorum. Bir de buraya periyodik bir fonksiyon yazıyorum. En basit periyodik fonksiyonlardan bir tane trigonometrik fonksiyon yazabilirsiniz. Tamam, bu salınım var da beni nasıl etkileyecek? O salınım binanızın üzerine bir takım kuvvetler bindirecek. O kuvvetleri hesaplamak için de F eşittir ma. İvmeyi hesaplamam lazım. Bunun ikinci türevini aldığınız zaman ivme eşittir eksi A omega kare çarpı sinüs omega t gibi bir ifadeyle hesaplayabilirsiniz. Bakın burada ivmenin genliği, ivmenin büyüklüğü iki tane parametreye bağlı. İvmenin kendisi de periyodik bu arada tabii. Ben maksimum değerini şey yapıyorum. Çünkü maksimum kuvvete yani burası 1 olduğu zaman bu maksimum değerini alacak değil mi? Buna genlik diyoruz. İki parametreye bağlı. Bir, depremin frekansı, yani o salınım frekansı. İkincisi yani bizzat o zemininiz ne kadar genlikle salınıyor. İşte zemininizin genliğinin, salınım genliği büyüdüğü zaman bu hissettiğiniz ivme de büyüyor. Bu çok yıkıcı bir etki yapabiliyor bina üzerine. Bu çok önemli bir şey anlaması. Yani sert zeminleri inşa etmenin, öyle yumuşak olmayan zeminleri inşa etmenin çok büyük önemi var. Binanın mukavemeti açısından. Yani ne kadar sağlam bir bina yaparsanız yapın, gidip de böyle depremin işte merkez üssüne yakın yumuşak bir zeminde de yaparsanız öyle pek dayanma şansı olmuyor. Çünkü F eşittir MA formülünden diyelim ki aldık, kuvveti hesapladık. O kuvvet binanın işte taşıyıcı elemanları üzerine bir yük bindiriyor ve bir esneklik limiti var. Bu esneklik limiti içerisinde salınım yaparsanız bina salınır salınır, çok sallandı ya binam falan diyorsun. Tamam, eğer o limit içerisindeyseniz bir sıkıntı olmaz binada yani. Hani hasar almadan da bir salınım hareketini yapar yani cisim yani. Bunda bir sıkıntı yok. Ama dediğim gibi o şeyin esneklik limitinin üzerine geçtiği zaman kırılmalar, geri döndürülemeyecek hasarlar başlıyor malzemeler üzerinde. Bu da hani esneklik teorisinden bildiğimiz bir şey.
Burada şu çizgiyi çizdim de unuttum yazmayı. Bu da yaklaşık olarak arkadaşlar 1 Hz ile 100 Hz arasında değerler alıyor. Bunun bir spektrumu var. Bu spektrum da yani işte depremin türüne mürüne göre belli, belli ama aşağı yukarı 1 Hz 100 Hz arasında bunlar değerler alıyor. Bu da son olarak binamızın bu sallanmaya nasıl tepki vereceği konusuna getiriyor bizi. Son olarak ondan bahsetmek istiyorum size. Burada da rezonans dediğimiz bir olgu var. Bu rezonans da şöyle arkadaşlar. Diyelim ki sizin bir cisminiz var. Siz de buradan bunu bir yay bağladınız. Ve ben buradan bunu sallıyorum. Buna zorlanmış salınımlar diyoruz. Yani buna işte başka bir şey daha bağladım. Bu da bir sürtünme terimi mesela katıyor. Ben buradan bunu sürmeye başladığım zaman bunun da bir titreşim hareketi var. Bu titreşim hareketinin şu anda iki tane bileşeni olur. Bir geçici bileşenler dediğimiz, transients dediğimiz. Yani ilk başta sistemin bir kendi salınım frekansı vardır. Ona uymak ister sistem yani. Sen bunun başka bir frekansta salındığın zaman önce bir karışık bir tepki verir. Yani hem kendi frekansında salınmak istiyorsun hem de başka bir frekansta salınmak, şey yapmak istiyorsun, zorlamak istiyorsun bunu salınıma. O karışık bir tepki verir bina ilk başta, yani sisteminiz. Ondan sonra o sürtünmeden dolayı o transient artık geçtikten sonra mecburen binanız o dışarıdan zorlayan salınımın frekansına uyar ve o frekansta salınmaya başlar. Buna da kararlı durum diyoruz. Kararlı durumu biz konuşacak olursak bu kararlı durumda salınımınızın genliği, buradaki bir frekansınız, binanızın kendi öz salınım frekansı omega 0 diyelim buraya. Bu rezonans frekansı olsun. Bu birden A bölü A0 olsun. Bu da diyelim ki ne diyelim ona? Tamam, bu da birimsiz bir şey olsun. Şöyle bir karakteristik sergiliyor. Yani binanızın doğal frekansı, doğal salınım frekansına uygun bir deprem dalgası geliyorsa veya deprem dalgası karışık bir spektrumda geliyor. O spektrumun içerisindeki buna uyan frekansların genliği her neyse, bunu da Fourier transformundan yapabilirsiniz. O zaman o genliğin yükseldiğini görüyoruz. O genliğin yükseldiği gene ayrı bir risk yaratıyor. Yani o genlik yükseliyorsa niye? Gene bu sefer ivme yükselecektir. Binanın o esneklik limitlerini artık zorlamaya başlayacak şey olacaktır. Bütün bu anlattıklarım İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yayınladığı o haritada binanız için spektral ivme değeri, yerin maksimum ivmesi, efendime söyleyeyim zeminin sertliği yayınlanmış durumda. Bunu kendi eviniz için analiz edebilirsiniz. İkinci videoda bunlardan detaylı olarak konuşacağım size. Bir tek şeyi söylemeyi unuttum. Bu frekans neye bağlı hocam? Yani binamın salınım frekansı neye bağlı? Arkadaşlar o genelde binanızın boyuna bağlı. Binanız kısa boyluysa daha yüksek frekanslara tepki verecektir. Binanız uzun boyluysa daha düşük frekanslarda salınım yapacaktır. O yüzden o bahsettiğim haritalarda bu ivme değeri T eşittir 0.2 saniye.
Kısa boylu binalar ve T eşittir 1 saniye değerleri için verilmiş. Yani depremin o dalgasının işte bir saniyede bir saniye salınım periyoduna sahip olan yapılarda nasıl bir ivme değeri yaratacağı falan ayrı ayrı spektral olarak da incelenmiş, verilmiş. Bunlar önemli parametreler. Dediğim gibi bunu ikinci videoda bu bilgiler tamam güzel de bir zemin oluştursun bize. Bu bilgileri kullanarak artık ben kendi durumumu nasıl analiz edebilirim birazcık ondan bahsedeceğim. Eşe dosta son yakın zamanda bunu böyle bayağı kişiye yaptım, hatta kendi oturduğum şeye göre de bir analiz yaptım. Eve göre işte buranın kampüsüne yaptık falan. Paylaştım arkadaşlarla. İçi rahatlayan oldu, tedirgin olan oldu falan, yani hani şeye göre, o duruma göre farklı şeylere, örneklere o ikinci videoda bakabiliriz. Bu videoda sizde dediğim gibi alt yapısını bunun oluşturmak istedim. Fazla bu medyadaki tartışmalara falan girmedim. O tartışmalar bağlamında sadece söylemek istediğim bir şey var. Bazen uzmanlar birbirlerini eleştirirken ya senin yayın sayın kaç bilmem ne falan filan tarzı şeyler söylüyorlar. Bunlar çok şey değil. Yani şimdi bu yayın dünyasında biliyoruz biz az çok şeyin içerisinde olan biri, işin içerisinde olan biri olarak. Şöyle söyleyeyim, camiada herkes herkesi tanır esasında. Yani bu mevzuya birazcık böyle bakıyorum ben. Yani illa bir insanların hani birbirleri böyle yayın sayısı üzerinden bir şeyler söylemeleri, laf etmeleri falan hoş olmayan bir şeydir yani. Ne diyeyim, etikettir diyelim yani akademik olarak. Pek de şeyi de yoktur dediğim gibi yani. Pek herkes herkesi bilir yani bu camiada. O yüzden o tartışmalara o bağlamda bakmıyorum ben. Kişilerin ne söylediğini, yani argümanın özüne falan bakmak lazım ve onun bilimselliğini tartışmak lazım. Bu konu benim uzmanlığımı aşan bir konu olduğu için oraya girmiyorum. Kendi uzmanlığım çerçevesinde bunları sizlerle paylaşmak istedim. Hepiniz emniyette kalın inşallah. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. O ikinci videodan haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı düşünebilirsiniz. İlk defa bir videoda bu kanalda abone olmanızı söyledim size. Yani o konunun önemine binaen bunu söylüyorum. Görüşmek üzere.